Kıyıda kalan Amazon kadınlarına selam olsun. Tarihimize yön veren şanlı bekçilerimize selam olsun. Keşfedilmemiş bir öyküyle karşınızdayız. Bu programda tarihin asıl savaşçıları olarak bilinen Amazon kadınlarının konuğu olacağız. Amazon kadınlarının Samsun Temiskira'da bugünkü adıyla Terme ilçesinde yaşadığına dair pek çok bulgu var. Amazon kadınları bu doğal yörede yaşamakta ve kendi hükümdarlıklarını kurmuş olup erkekleri de mahzenlerde tutmaktaydılar.
Temiskira'ya yani Terme'ye tekrar dönecek olursak ben oraları hiç görmedim. Fakat bugün Temiskira'dan gelen güzel haberlerle bu güzelim şehre de konuk olacağız.
Amazon kelimesi çeşitli rivayetlerde bir kadın savaşçı. İkincisi bazı kaynaklarda aykırı, bazı kaynaklarda ise memesiz kadın ismiyle anılır. Farsların görüşlerine göre Amazon kadınları ilk başta ya göğüslerini kesiyorlar ya da başka bir rivayete göre göğüslerini ne yapıyorlar? Dağılıyorlar. Ve bunun sebebi de şu, daha sağlam ok atabilmeleri için. Daha sağlam ok atabilmeleri için ve sağ kollarını sağ tarafını kesiyorlar ki sağ kolları daha güçlü ok atabilsin diye. Bunlardan bir tanesi bu görüşte görmüş olacağız. Yine sadece burada değil, Yunan mitolojisinde de aynı durum söz konusudur. Yunan mitolojisinde Amazon kadınların tamamının göğüslerini kestiği, daha iyi ok atabilmek için, daha güçlü ok atabilmek için kestikleri konusunda görüşler vardır. Amazon kadınları besin kaynağı olarak yılan ve kertenkele yedikleri bilinmektedir. Amazon kadınlarının aynı zamanda kendi çocuklarına, kız çocuklarına da yine aynı şekilde, erkek çocukları yok çünkü, erkek çocukları veriyorlar. Ama kız çocuklarına onların da yine kertenkele suyu içirdikleri bilinmektedir. Amazon kadınlarına dair isim örneklerine baktığımız zaman Pensila, Pensila ismi çok sık geçer. Helene, yine Rabies isimleri sıkça görmekteyiz. Ve Yunan mitolojisinde bu isimler yine yer alır. Aynı zamanda Herodot'un tarihi eserlerinde de bunlara rastlamaktayız. Amazon kadınların erkeklerden nefret etmesinin birinci sebebi, bir numaralı sebebi de şu var. Bir kere tarihi savaşlar sırasında Amazon kadınları bir süre erkekler savaşı kaybettikleri için ve yenildikleri için, öldürüldükleri için kadınlar güçlenmek zorunda kalıyorlar. Ve bu şekilde erkeklere nefret ediyorlar. İkincisi de şu, Anadolu'da yaşayan erkeklerden birisinin, köle olarak yaşayan erkeklerden birisinin, Zeus'un orada güçlenerek daha sonrasında Daha güçlü bir adım olarak görmüş olacağız. Ve güçlendikten sonra da ne yapacaklar tabii ki? Özellikle o erkekleri yenmek için Amazon kadınları o bölgeyi basacaklar. Ve onların hepsini, erkeklerin hepsini öldürecekler. Ve erkek çocukların hepsini de sakat bırakacaklar. Erkek çocukların hepsini de bir sakat bıraktığını görmüş olacağız. Ve kadınlar daha sonrasında sadece şunu da hemen belirtelim. Kadınlar kesinlikle erkeklerle evlenmiyorlar. Erkeklerle ilişkiye giriyor ama şu şekilde. Kendi erkekleri değil. Dışarıdaki olan kabilelerle, yan komşularla ilişkiye giriyorlar. Ve buradan doğan çocuklar da eğer erkekse bırakılıyor. Ama kız çocuklarsa yanına alıyorlar ve beslemeye devam ediyorlar. Onlara tarım, savaşçılık ve okçuluk eğitim falan vermiş olacaklar. Amazon kadınların kültüründe özellikle biz ne göreceğiz? Mesela eğlence kültürü şöyle göreceğiz. Terme çayı var. Burada terme çayından kaynaklı bir eğlence kültürleri var şöyle. Geleneklerinde bir erkekler, yani erkeklerin öldürülmek kültürü olduğu için 9 tane kadın suya atılıyor. Bu 9 kadın suya atıldıktan sonra şükran geleneği olarak göreceğiz biz bunu. Bu kadınların kurtarılma geleneği var. Onları burada yine şey yapılır. Bazı kaynaklarda haç çıkarma olayı olarak görülen bu olay, oralarda ise Amazon kadınlarında ise tam tersi Amazon kadınlarının kurtarılma olayı, halatlarla çekilme olayı ve kurtarılma olayı olarak sunulmuş olacak. Ay tanrıçasına sunulmuş olacak bu durumda. Semele'ye. Samsun'da biliyorsunuz ki zaten Amazon adası var. Bu Amazon adasında da biliyorsunuz o Amazon kadınların figürü falan da var. Orada gördüğümüzde zaten ellerinde mızraklar, yine oklar, büyük mızraklar, oklar ve güçlü kadın figürü görmekteyiz zaten. Burada temel amaç zaten anaerkil olduğu için güçlü kadın figürü ortaya konmuştur. Tabii ataerkil sisteme karşı bir anaerkil sistem görmekteyiz o dönemde.
Bu haftaki Kıyıda Kalanlar programımızın sonuna geldik. Haftaya tekrar görüşmek üzere, esen kalın.